Sen otuz problemi kahveni yudumlayarak böyle rahat rahat her bir problem sorusuna beş dakika vererek çözdüğünde sana hiçbir şey katmamış oluyor. Bu konuları gerçekten çok iyi biliyorsan çatır çatır problemler çözebilirsin. Hiç video izlememiş bile olsan. Sınava yaklaştın. Sınav geldiği zaman da full'e yakın orana sahip olmuş olacaksın. Hatta fullüyor olacaksın. Süre olmadığında fullleyebiliyorum. Problemleri yapabiliyorum ama süre olduğunda ben işte en fazla yirmi net yapabiliyorum. Sebebi bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar efsane bir videoyla tekrardan YouTube'dayız. Bu videoda arkadaşlar gerçekten problemleri fullemenizi sağlayacak rutinden ve birazcık da farklı bakış açılarından bahsediyor olacağım. Çünkü gerçekten problemler söz konusu olduğunda ya da T Y T matematik söz konusu olduğunda çok saçma taktikler piyasada dolanıyor. Yani insanlar diyor ki sabah kalk otuz tane problem çöz, akşam da otuz tane problem çöz, tamam bitti işte problemlere hazırsın falan. Böyle bir şey yok. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Normalde aslında problemler diye bir konu yok. Yani T Y T matematikte problemler diye bir şey yok aslında. Problemler dediğiniz şey EBOB EKOK, oran orantı ve aynı zamanda birinci dereceden denklemler konularının birleşmiş hali. Yani sen bu konuları gerçekten çok iyi biliyorsan çatır çatır problemler çözebilirsin. Hiç video izlememiş bile olsan. Burada değinmek istediğim şey şu arkadaşlar. Mesela diyorsunuz ya işte ben T Y T matematikte çok iyiyim ama problemleri yapamıyorum. Ya sen problemleri yapamıyorsun aslında otomatikman birinci dereceden denklemler de yapamıyorsun. EBOB EKOK da yapamıyorsun. Oran orantı da yapamıyorsun. Çünkü problemler çözerken bu senin bu bilgileri iyi kullanabiliyor olman gerekiyor. Yani burada hatalı parçanın neresi olduğunu çok iyi analiz etmek gerekiyor. Yani senin problemlerin mi sıkıntı yoksa T Y T matematiğinin totali mi sıkıntı? O yüzden bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Birinci vereceğim taktik şu arkadaşlar. Çalışma boyutundan önce birazcık taktik tarafından bahsetmek istiyorum. Bakın çoğu insanın yaptığı şey şu. Sabah dediğim gibi kalkıyor, otuz problem çözeceğim, akşam otuz problem çözeceğim. Ya sen otuz problemi kahveni yudumlayarak böyle rahat rahat her bir problem sorusuna beş dakika vererek çözdüğünde sana hiçbir şey katmamış oluyor. Sadece soru çözme becerini belki bir tık geliştiriyorsun ama sen bu sınava girdiğinde senden sadece soru çözme becerisi istemeyecek. Soruyu hızlı çözme becerisi isteyecek ve sen kendini böyle kahve içerek işte ayaklarını uzatarak problem çözmeye alıştırdığın için her bir problem sorusuna dört beş dakika gerekirse, ops kameraya vurduk. Her bir problem sorusuna dört beş dakikada gerekirse altı yedi dakika vermeye alıştırdığın için otomatikman ne olacak? Ya sen bir şeye çalışıyorsun ama çalıştığın şeyde kendini yavaşlığa alıştır, alıştırdığın için otomatikman aslında çalıştığın şeyde köreliyorsun gibi düşünebilirsin. Bu yüzden benim önerdiğim şey şu arkadaşlar, istatistik tutacaksınız. Yani bakın bir şeyde gelişmek istiyorsanız elinizde sürekli veriler olacak ve her gün bu verilerin üzerine koymak zorundasınız. Bu yüzden benim taktiğim şudur. Bakın benim burada bir defterim var mesela. Ben bu defteri ne yapıyorum? Ne yapardım problemler çalışacağım zamanlarda? Sabah otuz problem sorusu çözeceğim demek yerine otuz dakikada bir saat, artık sizin rutininiz neyse bir saat problemler rutini yapacağım derdim ben mesela. Ve bu bir saatte gerçek sınavdaymışçasına bir saat boyunca problemler çözerdim. Ve bir saatin sonunda bakardım bir saatte işte şu kadar soru çözmüşüm, şu kadar yanlışım var, şu kadar boşum var, tık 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 buraya gelirdim, notumu alırdım. Ertesi gün masaya tekrardan oturduğumda bu sefer ne yapardım arkadaşlar? Önce bu notlarıma bakıyorum, tamam mı? Diyorum ki ben bir önceki günde şu kadar istatistik sağlamışım. Bir saatte işte elli soru çözmüşüm.
Şu kadarı yanlış. Ve masaya otururken bir önceki günden daha iyi olmaya çalışıyorum. Başlarda belki bu işte bir önceki günden iyi olma muhabbetini çok iyi yapamayacaksınız. Çünkü bir anda mükemmellik gelmeyecek. Yani sen bir günde işte otuz soru çözerken diğer gün kırk beş soru çözmeye başlamayacaksın. Ama sen bunu alışkanlık halinde sürekli her gün sınava kadar yaptığında otomatikman ne olacak? Sen başta işte yarı yarıya orana sahipsen sınava yaklaştın. Sınav geldiği zaman da full'e yakın orana sahip olmuş olacaksın. Hatta full'lü olacaksın. Bu yüzden arkadaşlar kendinizle yarışmanız çok önemli. Öbür türlü kendinizi hantallığa alıştırmış oluyorsunuz ve bu sefer diyorsunuz ki ya ben işte denemeyi süre olmadığında fullleyebiliyorum, problemleri yapabiliyorum ama süre olduğunda ben işte en fazla yirmi net yapabiliyorum. Sebebi bu arkadaşlar. Bir diğer söyleyeceğim şey de çoğunuza absürt gelebilir ama eğer problemler netlerinizi arttırmak istiyorsanız paragraf çalışmaya başlayın. Bunu dememin sebebi de şu arkadaşlar. iki bin on sekizden itibaren yeni nesil soru sistemine geçildi ve ya çoğu insanın hatası mesela çatır çatır problem çözebilecek beceriye sahip olabiliyor bir kişi belki ama okuduğunu anlama becerisi yetersiz olduğundan, yani o artık size paragraf veriyor işte Ali Ayşe'ye şuradan bina vermiş falan filan, şuradan atladığı için falan böyle saçma sapan bir paragraf verip senden ondan sonra o soruyu çözmeni istiyor. Halbuki eski nesil soru geldiğinde sadece bunun işlemini yapmış olun. Yeni nesilde de yine işlemini yapacaksın ama önce hikayeyi çözmen gerekiyor. O yüzden paragraf netlerinin artmış olması demek, yani senin okuduğunu anlama becerisi, becerinin artmış olması demek aslında problemlerden de neyi nereden çıkartacağını anlama becerinin artması demek. O yüzden arkadaşlar eğer problemlerinizde eksikler varsa, bir yandan da Türkçe paragrafınız zayıfsa problemlerinin zayıflığı bir miktar da olsa paragraf zayıflığından kaynaklanır. O yüzden paragraf rutinleri ya da işte Türkçe alan denemesi rutinlerini gerçekten güzel götürmek zorundasınız. Üçüncü vereceğim taktik şu arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Yeni nesil soru tiplerine geçildi ve şöyle düşün, tamam mı? Sen daha hayatında problem çalışmamış bir insansın. Probleme daha yeni çalışacaksın. E sen test kitabına bir anda oturuyorsun, masaya oturuyorsun, test kitabını açıyorsun. Ya karşına paragraf dolusu problem soruları çıkıyor. İşte sen bir anda diyorsun ki ben buradan neyi yapacağım, neyi çıkartacağını anlamıyorsun. Çünkü sen daha işlem becerini geliştirmemişsin. Yani senin problem becerin yok. Birinci dereceden denklem becerin yok. Oran orantı becerin yok. Yani senin önce bunları geliştirmen için bir klasik kaynakta bol bol soru çözerek işlem becerini arttırman lazım. İşte sayısal soru çözme becerini arttırman lazım vesaire. O yüzden arkadaşlar eğer bulabiliyorsanız eski nesil böyle hani çok fazla hikayeleştirmenin olmadığı soru bankalarını kullanmanızı, bir tane bunlardan bitirmenizi tavsiye ediyorum ki bakın bu bir tane kaynak gözünüzde büyümesin. Bir sonraki taktik de şu arkadaşlar, aslında taktikten ziyade bunu hepiniz yapmak zorundasınız. İster problem çalışıyor, ister başka bir şey çalışıyor. Bakın mantık şu, tamam mı? Sen problemler çalışıyorsan ve problemler çalışırken problemler biraz uzun bir konu. Sen arkadaki konuları salıyorsan, işte bu birinci dereceden denklemler önemli demiştim ya da işte oran orantı demiştik vesaire. Yani sen bir konuyu bitirmek için arkadaki konuları salıyorsan sen bir yeri toparlarken diğer tarafı batırıyorsun demektir. Bu yüzden arkadaşlar ister problemler çalışıyor olun, ister başka bir şey çalışıyor olun, ister A Y T biyoloji çalışıyor olun, periyodik yükleme sistemini benimsemek zorundasınız. Çünkü bu sistem sizin bütün konuları gerçekten layıkıyla götürmeni sağlayacak bir sistem ki kanalda bundan bahsetmiştim. O yüzden arkadaşlar muhakkak bu sistemle ilerlemenizi öneriyorum. Bir sonraki taktik aslında taktikten ziyade birazcık uyarı gibi olmuş olacak. Bakın arkadaşlar, çoğu insan diyor ki işte benim problemler çözme becerim zayıf ve ne yapacağım? İşte bilmem ne hocanın on bin soruluk problemler çözüm serisi varmış. Bunu izleyeceğim ve işte on bin sorunun çözümünü kafama kazacağım falan. Ya bununla ilgili internette bilimsel araştırmalar bulabilirsiniz. Bakın demek istediğim şey şu. Sen bir şeyi sadece izliyorsan ya da sadece işte okuyup geçiyorsan o şeyin belki de sende en fazla yüzde beşi onu kalıyor. Yani sen yüz soru izliyorsan kaldı kafanda beş tanesi, kalan doksan beş tanesini ayırdığın süreyi çöpe at. O yüzden problemleri geliştirmek için problemler çözmek zorundasın. Konuyu bir kere izledin, bitti gitti. Ondan sonra soru çözümü yapacaksın. Çok tıkandığın yer olursa ya da formülleri unuttun, problemleri unuttun vesaire, öyle bir durum olursa ancak tekrardan konu anlatım videolarına ya da soru çözüm videolarına dalacaksın. Ama bunun dışında senin işin soru çözdün, yanlışını öğrendin, öğrendiğin yanlışı analiz ettin, kaydettin bir yere ve sonra bir, bir sonraki soruya geçtin. Bunu yapabildiğin kadar tekrarlayacaksın ve bir sonraki taktiği de aslında şu anda vermiş olayım. Bu yapamadığınız soruları çözümüyle birlikte telefona fotoğraf çekeceksin. Telefonda bunları klasörleyeceksin ve her gece uyumadan önce on beş dakika yirmi dakika bu yapamadığın sorulara göz gezdireceksin. Turlayabildiğin kadar turlayacaksın. Bunu yaptığınızda arkadaşlar bakın her gün on beş dakika yapmanız bile sizin bu yapamadığınız soruları defalarca turlamanızı sağlar ve sınava girdiğinizde zaten sizin yapamadığınız sorular şu anda da yapamadığınız sorular olduğu için eğer bunlar üzerine bir hakimiyet kurarsanız, yani siz bunları gerçekten sindirerek öğrenmiş olursanız az önce bahsettiğim turlama sistemiyle sürekli tekrar ederek otomatikman siz sınavda karşınıza böyle bir soru tipi geldiğinde yanlış yapmıyor olacaksınız. Yani temel mantığımız şu arkadaşlar, şu anda yapabildiğiniz sorular sadece sizin olduğunuz yeri korumanızı sağlar. Yapamadığınız sorular ise sizin netlerinizi arttırmanızı sağlayacak şeydir. Bunu unutmayın. O yüzden yapamadığınız soruları gerçekten güzel bir şekilde kaydedeceksiniz ve düzenli olarak tekrarlarını yapmak zorundasınız. Başka bir kaçarı yok. Onun dışında son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın kendimde gözlemlediğim bir şeydi bu ve sizin de bu hataya düşmemeniz için söylüyorum. Ben mesela çalışmadığım zamanlarda hani hocalar sürekli küçümseye küçümseye ben artık böyle matematiğe karşı bir ön yargılı olmuştum ve ilk denemelerimi analiz ettiğimde şunu fark etmiştim. Çalış, belli bir süre çalıştıktan sonra ilk denemelerime döndüğümde gerçekten hani hiçbir şey bilmeden de yapılabilecek soruları ben sırf korktuğum için, ben bu soruyu çözemeyeceğim kafasında olduğum için, kendimi yetersiz gördüğüm için çözemediğimi fark etmiştim. O yüzden mantığınız şu olmalı arkadaşlar. Eğer en dipteysen bile bir soru çözümüne geçtiysen, soru bankasını açtıysan en iyiymiş gibi kendine muamele edeceksin ve o soruyu çözerken mesela diyeceksin ki ya benim bu soruyu çözmem bile bu sorunun yazarına bir ödül kafasında olacaksın. Ben mesela bir yerden sonra bunu çok fazla yapmaya başlamıştım ve sadece burayı değiştirmeniz bile arkadaşlar gerçekten çok fazla şey değiştirir. Sizin yapamayacağınız soruları bile belki bir yerden sonra yapmanıza imkan tanımış olur. O yüzden arkadaşlar özgüveninizi korumak zorundasınız. Bu yüzden işte ben yapamam, ben bittim, ben problemleri bilmiyorum derseniz, bunu sürekli tekrarlarsanız kendinize kronik yapamadığınız bir süreç yaratmış olursunuz. Bunu tekrarlamamaya gayret edin. Bahsetmek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım hepiniz için verimli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.